Tüp bebek tedavisi, gebe kalamayan çiftlerimizi çocuk sahibi yapabilmek, onları mutlu edebilmek, onlara bir hediye verebilmek için teknolojinin bir harikasıdır. Tüp bebek tedavisi bazen son seçenek olabilirken bazı çiftlerimizde de ilk tedavi seçeneği olarak görülebilir. Bu yüzden tüp bebek tedavisine kararı ne zaman, nasıl vermek çok önemlidir. Kısırlığın, infertilitenin tarifi bir yıl boyunca düzenli ilişkiyle kendi kendine kalamayan çiftleri kapsar. Ve bu bir yılı doldurduktan sonra araştırılma yapılmasını kapsar. Bu araştırmalar sonrasında herhangi bir problem çıktığında bunun tedavisinin yapılması veya aşılama, tüp bebek gibi direkt gebe kalma tedavilerinin yapılması için bize yol gösterir. Bazı çiftlerimizde anne veya baba adaylarında önceden bilinen problemler var ise bir yılı beklemek gereksizdir. Sperm sayısının düşük olduğu, bizim için belli kriterlerin altında olduğu erkek faktörlerde belki de tüp bebek ilk seçenek olacak, zaman kaybına gerek olmayacaktır. Yumurtalık rezervinin düşük olduğu hanımlar, ağır polikistik overler, çikolata kisti, endometrioma, endometriozis hastalığı olan hanımlar bu grupta sayılabilecektir. Bu çiftlerimizde aşılama veya yumurta takipleri gibi yöntemler ancak zaman kaybı olabilir ve tüp bebek tedavisi için de geç kalınmasına sebep olabilir. Özellikle yumurta rezervi düşük olan hanımlar, A M H dediğimiz hormonun bir nokta birin altında olduğu hanımlar, gebelik isteği süresi ne olursa olsun zaman kaybetmeden tüp bebek tedavisi ile bebek sahibi olabilmelidir. Aynı şekilde sperm sayısı düşük olan beylerde de zaman kaybetmeden tüp bebek tedavisi ile bebek sahibi olması sağlanabilir.